Ses deneme bir iki. Barış, ses geliyor mu? Ses deneme bir iki. Ses kontrol, ses kontrol. Barış, ses geliyor mu? P C T Podcast. Patlama var mı? Az önceki gibi oluyor mu? <clears throat> Bir şarkı deneyelim. Bütün dünya izler durur, af itirazdan bekler durur. Hedefini al, piyasanı al, her şeyi al. Konum değiştiriyorum. Yandı dertler, bitti tasa. Ben kurbanım bu cambaza. Şimdi diğer mikrofona geçiyorum. İki gözüm kadar eminim sen yoksun. Var mısın yoksun? Peçete Ş Ç A. Ses kontrol bir iki deneme. Barış, duyuyor musun? Bir patlama var mı abi? Var mı bir sıkıntı? Kontrol ediyor musun? Barış, yaz bana WhatsApp'tan. WhatsApp'tan yaz lan. Ses deneme bir iki. Duyuyor musun beni? Ses deneme bir iki. Kontrol.